Nevşehir'de bir inşaatın merdivenlerinden düşen on yedi yaşındaki işçi yaralandı. Olay merkeze bağlı Nar Beldesi Adnan Menderes Bulvarı üzerinde meydana geldi. İnşaatta çalışan on yedi yaşındaki Ahmet A. henüz belirlenemeyen bir nedenle merdivenden düştü. İnşaatta çalışan diğer işçilerin haber vermesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan genç sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Nevşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alınırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.